Bu dersimizde seninle birlikte uzman test ikinin çözümünü yapacağız. Toplamda on tane sorumuz var. Birinci soruyla dersimize başlayalım. Bir tane grafik vermiş. Bu grafikle ilgili diyor ki yukarıda aynı sıcaklıkta altını çiz buranın X ve Y gazlarının basınç hacim grafiği verilmiştir. Buna göre belirtilen noktalardaki gazların mol sayısı aşağıdakilerden hangisiyle hangisinde doğru olarak kıyaslanmıştır diyor. P ve N R T'nin yazarak mol sayısının ne ile ilişkili olduğuna bakman gerekiyor. Tamam mı? Bak şimdi sıcaklık ne? Aynı sıcaklık. Yani sıcaklıklar eşit gitti. R sabit gitti. Doğal olarak benim mol sayım P V çarpımıyla doğru orantılı mıdır? Tamam. Şimdi birinci nokta için konuşalım. Birinci noktada basıncım kaç? Birinci noktada şurası birinci noktada iki. Hacmim ne? V yani bir. Tamam mı? iki çarpı birden iki. Geçiyorum ikinci noktaya. İkinci nokta burası. Basıncım iki. Hacmimse bak hacmim de iki. iki kere ikiden dört yaptı. Son olarak üçüncü noktadayız artık. Üçüncü noktada basıncım bir. Hacmim iki. Çarpım iki mi yaptı? Baktığın zaman bir ile üç eşit. iki de büyük. Hangi şıkta var? D şıkkında var. Cevap D'dir işte. İkinci soru. Birinci kaptaki gazın yüzde yirmi beşi ikinci kaba aktarılıp ikinci kabın sıcaklığı üç T Kelvin'e çıkartılıyor. Buna göre son durumdaki ikinci kaptaki basınç kaç atmosfer olur diyor. Şimdi bu soruda nasıl bir formül kullanacağım? Bunu bulmak için ne yapıyordum? P ve N R T'yi yazıyordum. P ve N R T'de eşit olanları siliyordun. Birinci durum için bir oran, ikinci durum içinse diğer oranı kullanıyordun, öyle değil mi? Şimdi soru üzerinde gösterelim. Dikkat et buraya. P ve N R T'yi yazdım. Tamam mı? N R T. Şimdi sıcaklıklar değişmiş. O yüzden bunu sabitlemiyorum. Yuvarlak için aldım. Sıcaklıklar değiştiği için. R sabit sildim. Ee, yüzde yirmi beşi diyor. Yani miktarda oynama olmuş. O yüzden N'i silemiyorum. Hacimler gördüğün gibi farklı. Basınçlar da değişiyor. E burada ne sabit olan sadece R'yi sildim. Şöyle bir denklem türetmem lazım. P bir çarpı V bir bölü hani doğru orantı R, N T ile N bir çarpı T bir eşittir P iki çarpı V iki bölü N iki çarpı T iki. Şimdi burada devam edelim.
Birinci durumda atmosfer normalde yüzde yirmi beşi karşıya gitti. Yani yüz mol olduğunu düşün bunun. yüz moldü. Başlangıçta iki atmosfer basınç yapıyordu. Bunun yirmi beşini bu tarafa attın. Kaç mol kaldı? yetmiş beş mol mü kaldı? Yani yüz mol iki atmosferken bu kez yetmiş beş molün kaç atmosfer olduğunu yazman gerekiyor. Çünkü yirmi beşini karşıya attın. Bu da kaç atmosfer yapar? Ee, dörtte, dörtte birini çıkar. ikinin dörtte biri bir buçuk yapar. bir buçuk kaldı. Son durumda P birim bir buçuk. V, V zaten bölü N'im yetmiş beş mol kaldı. Yani yüz, tamamının yüz mol olduğunu düşündüm. yirmi beşini sağa attım. Geride yetmiş beş mol kaldı. Sıcaklığım da T. İkinci durumda basıncı bilmiyorum. Hacmim artık iki V oldu. iki V bölü molüm yirmi beşini buraya aldık. Burada tamamı yüzdü. Hatırla. Ee, sıcaklığı da ne yaptı? üç T'ye çıkarttı. Çarpı üç T yazıyorum. Bak şimdi. Artık sadeleştirme yapacaksın. üç, yirmi beş çarpı üç T ne yapar? yetmiş beş T. Buradaki yetmiş beş T ile buradaki yetmiş beş T birbirini götürür. Şu V ile şu V birbirini götürür. P eşittir. Her iki tarafı ikiye bölersek bir buçuk bölü iki çıkar. Bu da nedir? sıfır virgül yetmiş beş atmosfer. Cevap B şıkkıdır. Geldik üçüncü sorumuza. Şekildeki sistem dengedeyken tüpte sabit sıcaklıkta civa hacmi, bak civa hacmi üç katına çıkartılana kadar civa ekleniyor. Buna göre son durumda X gazının sıkıştığı kolonun yüksekliği, yani son durumdaki son durumdaki şu yüksekliği soruyor. Başlangıçta yirmi santimmiş. Şimdi böyle sorularda P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki formülünü kullanıyorduk. Başlangıçtaki basıncımız nedir bizim? Başlangıçtaki basınç eğer tüpün ağzı yukarı doğruysa açık hava basıncı ile civanın yüksekliğidir, öyle değil mi? Yani yetmiş artı ondan seksen. Hacmimse şuradaki H yüksekliğiydi yirmi. Eşittir. Son durumdaki basıncı bil, e, biliyor muyum? Onu da bulabilirim. Civa seviyesi üç katına çıkıyormuş. Yani ondan otuza çıkıyor. Açık hava basıncı artı H yüksekliği otuz toplarsan ne yapar? yetmiş artı otuzdan yüz yapar son basınç. Ya ne kadar sıkıştı hacmi, yani şu H yüksekliğini biliyor muyum? Bilmiyorum ki bana da onu soruyor. H yüksekliği. Her iki tarafı yüze bölersem, tamam, şunlar birbirini götürdü. yüze böldüm. Şu iki sıfırla şu iki sıfır gitti. iki kere sekiz on altı. on altı nedir bizim? H yüksekliğimizdir. Cevap C şıkkı.
Dördüncü soru. Şekildeki sistem dengedeyken piston sabit sıcaklıkta gaz hacmi yarıya düşene kadar itildiğinde X gazının basıncı iki katına çıkıyor. Bak şimdi. Normalde burada yalnız X gazı yoktur. Aynı zamanda ne vardır? H iki O'nun buhar, buharı vardır, öyle değil mi? Bu da var. Sen pistonu buraya kadar ittin. Yarısına kadar ittin. Şurası kaldı. E ne olacak? Ee, su buhar, buhar halindeki H iki O ne olacak? Sıvı hale geçecek. X gazın bakın yarıya kadar düşünce basıncı iki katına çıkmış. Demek ki e, hacimle basınç tam olarak doğru orantılı. Buradaki X suda çözülmüyor. Suda çözülseydi e, iki katına çıkmazdı basınç. Biraz daha az olurdu. Öyle değil mi? X gazı suda çözülmez. Doğru. Olay sırasında suyun buhar basıncı değişmez. Suyun buhar basıncı sıcaklığa bağlı, madde cinsine bağlı, cins yazın. Bir de e, safsızlığa bağlı. T C S oldu. Bunun haricinde başka bir şeye bağlı değil. O yüzden bu da olmadı. Sıvı miktarı artar. Anlatırken söyledim, sıkıştığı için buhar basıncının dengelenebilmesi için buhar molekülü ne olması lazım? Sıvı molekülüne geçmesi lazım. Sıvı miktarı artar. Doğru. Cevap bir ve üç. Sıvı miktarı artar demiş. Tamam. Olay, pardon, şuna da doğru demiş değil mi? Olay sırasında değişmez. Doğru. Cevap bir, iki, üç. E şıkkı. Özür diliyorum. <laughs> Doğru yaptığımız şıkkı bile bulamıyoruz ya. İkinci, beşinci soru. Şekildeki sistemde bulunan gazların kütleleri eşittir. Yani burası M gramsa burası da M grammış. Tamam mı? Buna göre gazların mol kütleleri oranı nedir diyor. Şimdi hani P V N R T'yi ben yazarsam N R T'yi buradaki R neye eşittir? P çarpı V bölü N çarpı T eşittir iki gaz içinde aynı şey değil mi? Bu da P bir çarpı V bir bölü N bir çarpı T bir eşittir P iki çarpı V iki bölü N iki çarpı T ikidir. Yerine koyacağız. Basıncım iki atmosfer. Tamam mı? Hacmim iki V. iki V. Molünü bilmiyorum. N bir. N bir. Sıcaklığım da T. Eşittir. Hacmim üç, basıncım bir. bir çarpı üç dedim. Bölü. Sıcaklığım T, molümü bilmiyorum. N iki. Şunlar birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsan N bir bölü N iki buradan kaç çıkar? Şurası dört. Ee, Ne yaptı? dört bölü üç mü yaptı? dört bölü üç yaptı. Bu N bir. Bak N bir yani şu birinci kap X'in molü. Şöyle yazamaz mıyım? X'in molü M bölü kütleleri eşit ya. M demiştim. M A'sı. M A'ya da X dedim. Tamam mı? Bölü. Y, Y için konuşuyorum bu kez de. Kütlesi M. M A'sına da Y diyorum. Bu şekilde yazamaz mıyım bunu? Yazabilirim. Eşitmiş dört bölü üç. Şimdi buradan itibaren işlem yürüteceğiz. Birinci olduğu gibi yaz. M bölü X çarpı. İkinciyi ters çevir yaz. Y bölü M. Eşittir dört bölü üç. Bak M'ler birbirini götürdü. Y bölü X ne çıktı? dört bölü üç. Bize neyi soruyor? X bölü Y'yi soruyor. Yani bunun tam tersini soruyor. üç bölü dört yapar o da. Cevap A şıkkıdır. Altıncı soru. Şekildeki sistemde musluk sabit sıcaklıkta kısa bir süre açılıp kapatıldığında ikinci kapta toplam basınç iki nokta dört atmosfer olarak ölçülüyormuş. iki nokta dört A T M. Tamam. Buna göre ikinci kaptaki helyum gazının kısmi basıncı kaç atmosferdir? Şimdi musluğu açtın sen. Musluğu açtın, atıyorum on saniye açtın. Ne olacak? Birinci kapta helyum ve e, metan gazı, C H dört gazı var. İkinci kaba geçmeyecek mi miktar? Geçecek. Peki on saniyede hangisi daha çok geçer? Hızlı olan daha çok geçmez mi? Sıcaklık aynı. E, mol kütlesi hafif olan helyum daha hızlı değil midir? O yüzden ikinci kaba helyum C H dörde göre daha fazla geçecek. Niye? Daha hızlı çünkü. Peki hızları oranı ne? Eğer hızları oranını bulursam madde miktarı oranını da bulabilirim, öyle değil mi? Burada oran orantı yapacağım. Güzel bir soru. Şöyle gösterelim. Hızları oranı dediğimiz şey aynı sıcaklıkta, hani sıcaklık sabit. Ee, V helyum bölü V C H dört eşittir. C H dördün M A'sı parantez içinde vermiş on altı bölü helyumun M A'sı karekök içinde. Oran bu muydu? dörde böldüm bir, dörde böldüm dört, kök dışına iki olarak çıktı. Yani bu şu demek. Şundan iki V hız giderken madde bunda V hızıyla gidiyor. E doğal olarak ne olacak? Buraya iki x mol helyum geldiyse x molde e, C H dört mi gelecek? Artık mol kesrini bulabiliriz. Mol kesri formülü şuydu. İşte P helyum eşittir. Ya pardon, kısmi basınç formülü. P toplam çarpı N helyum bölü N toplamdı. Şimdi yerine koyuyoruz. P helyum eşittir. P helyum eşittir. P toplamımız kaç? iki nokta dört diyor. Mol kesrimiz demek yani N helyum iki x dedim. Bölü toplam mol üç x. X'ler birbirini götürdü. üçe böldüm bir, üçe böldüm sıfır virgül sekiz. sıfır virgül sekiz çarpı iki bir nokta altı yapar. Cevap D şıkkıdır.
Yedinci soru. Yukarıda verilen davranışı sergileyen gazlardan hangileri ideal gazdır demiş. Sabit sıcaklıkta hacmi yarıya düşürülen gazın basıncı iki katına çıkartılıyor. P V N R T yaz hemen. N R T. Şimdi miktar sabit, R sabit. Değil mi? Sıcaklık da sabit. Burası sabit. Sen bunun basıncını iki katına çıkartırsan hacim de yarıya düşer. Doğru mu? Doğru. İdeal gaz bu. İkinci öncüle bakalım. Sabit hacimli kapta mutlak sıcaklığı beş katına çıkarıldığında basınç e, altı katına çıkar. Yaz P V N R T yine. Bak her şeyi buradan çıkartıyorum, görüyor musun? Sabit hacimli gitti. R'ye gitti. Miktar sabit. Şimdi sen basıncı kaç katına çıkartırsan sıcaklıkta o kadar kat artar. Doğal olarak sıcaklık beş katına çıktıysa basıncın da beş katına çıkması lazımdı ideal gazda. E bu, bu formül işe yaradı mı? Yaramadı. Demek ki bu ideal gaz değil. Gerçek gaz. Üçüncü için konuşalım. Sabit basınç ve sıcaklıkta P V N R T yaz yine. N R T. Hemen sabitleri sil. Sabit basınç ve sıcaklıkta bu da gitti. Madde miktarı dört katına çıkartılırsa hacimle miktar doğru orantılı. Hacim de dört katına çıkıyor. Bu da ideal gazmış. Cevap bir ve üç. C şıkkıdır. Geliyoruz sekizinci soruya. Şekildeki kapta bulunan gazların atom sayıları eşit. Bak buna dikkat et. Atom sayıları eşit. Ve toplam gaz basıncı altmış dört santimetre civarıdır. C H dört gazının kısmi basıncı nedir? Şimdi atom sayısı demek mesela C H dört. Bunu bir inceleyelim. Bir molekül molekül ama kaç atomdan oluşuyor? beş atomdan oluşuyor değil mi? Atom. S O iki. Bak bir molekül ama üç atomdan oluşuyor. Helyum bir molekül ve bir atomdan oluşuyor. Bize atom sayıları eşit diyor. Ben bunlara öyle bir mol sayısı değeri vermeliyim ki atom sayıları eşit olmalı. beş, üç, bir. Kat, ortak katı kaçtır? on beştir. Ben buna üç x mol dersem, tamam mı? bir molünde beş mol atom varsa üç x molünde on beş mol atom olur. Yazıyorum. on beş x mol C H dört. Bunun molüne beş x dersem yine beş x çarpı üçten on beş x mol atom yaptı. Şuna da on beş x mol dersem on beş mol, on beş x mol atom yapar. Atom sayıları eşit oldu. Mol sayıları böyle olmalıymış. Artık C H dördün kısmi basıncı hesaplayabilirim. Kısmi basınç formülünden. P C H dört eşittir P toplam çarpı N C H dört bölü N toplam mıydı? P C H dördümüzü bilmiyoruz. Onu soruyor zaten. P C H dört eşittir dedim. P toplamım altmış dört, altmış dokuzmuş. Çarpı C H dördün molüne üç x mi? Tamam. Bölü toplam mol.
on beş x, beş x daha yirmi x, üç daha yirmi üç x. yirmi üç x. X'ler birbirini götürdü. yirmi üçe böldüm bir, yirmi üçe böldüm üç. üç kere üç kaç yapar? dokuz. C H dördün kısmi basıncı dokuz santimetre civaymış. Dokuzuncu soru. Şekildeki tüpler açık hava basıncının yetmiş santimetre civa olduğu bir ortamda dengededir. X ve Y gazının sıcaklık ve mol sayıları eşit olduğuna göre H değeri kaçtır diyor. Şimdi tüpün ağzı yukarı doğruysa buradaki basınç nedir? E, şuradaki civa yüksekliği artı dış basınçtır. Dış basıncı bize yetmiş vermiş. yetmiş artı ondan seksen olacak. Tamam mı basıncı? Dış basınç yetmiş olduğundan dolayı eğer tüpün ağzı aşağı doğruysa buradaki basınç e, H yüksekliğinin çıkmasını, hava basıncının H yüksekliğini çıkartmana eşitti. Yani yetmiş eksi yirmiden elli olacak. Tamam mı? Turuncu renk çok olmadı gibi. H yüksekliğini soruyor. Tüp sorularında kullandığımız formül şuydu. Çok defa kullandık. Artık iyice öğrendiğini düşünüyorum bunu. Birinci durumda P bir seksen. V M de şu H yüksekliği yani otuz eşittir. P ikimi buldum. elli. V ikim de şu H yüksekliği. Her iki tarafı elliye bölersem, ama elliye bölüyorum şu an. Şu sıfıra şu sıfır gitti. üç kere seksen iki yüz kırk bölü beş. beşe böldüğün zaman bu da kırk sekiz mi yapar? H yüksekliğim kırk sekizmiş. onuncu ve son soru. Şekildeki sabit hacimli kaba gaz, gaz yoğunluğu iki katına çıkana kadar sabit sıcaklıkta helyum gaz ekleniyor diyor. Bak hacim sabit. Bu bir mol ise gaz yoğunluğu iki, bir mol ise on altı gram olduğunu düşün. Gaz yoğunluğu iki katına çıkabilmesi için D eşittir M bölü V'den kütlenin iki katına çıkması lazım öyle değil mi? Yani on altı gram helyum eklemem gerekiyor. on altı gram helyum eklersem gaz yoğunluğu iki katına çıkar. Kaç mol helyum yapar bu da? N eşittir M bölü M A'dan on altı bölü dörtten dört mol helyum eklemeliyim. Ekle. Eklersem iki katına çıkıyor, tamam mı? Grafiklerden hangileri doğrudur diyor. P basınçtı. bir mol P basınç yapıyordu. dört mol ekledim, artık beş mol oldu. beş P basınç yapar, doğru. Kapalı kap olduğundan hacim sabit. Bu da doğru. Toplam atom sayısı bir molünde beş mol atom vardı. dört mol atom da ekledim. dokuz mol atom oldu. Yani beş molden dokuza çıktı. iki katına çıktı mı? Çıkmadı. Bu yanlış oldu. Cevap bir ve iki C şıkkıdır. Böylelikle uzman test ikinin sonuna geldik. Bir başka derste görüşürüz. Kendine iyi bak.